Harikasınız Ayşe Hanım.
Şuna bakar mısınız?
Vallahi bembeyaz oldu dolabın üstü.
Neden? Silmekten. Güzel silersen beyazlar. Şunu şuna atayım, şundan sileyim. Bu bu tarafa. Şimdi çeviriyorum bu tarafını. O kir o bezin içinde kaldı. Sonra bu tarafından sileceğim.
Peki ya sonra?
Sonra da ineceğim, bir güzel durlayıp çıkacağım.
Çok güzel.
Şöyle dış ses elini koydu omzuma, birlikte izliyoruz ablamı dolabı nasıl yaptığını.
Aynen öyle.
Yalnız şuradan parlayan camımı görüyorsun değil mi?
Kendimi görüyorum Kadir'ciğim.
Ayna ayna iki kova suyla.
Deşifre olmayayım sonra ben.
Yok olmaz, kameramanlar çekmez herhalde.
Kadir.
İki kova suyla sadece kabasını aldım. Bir kova suyla da ancak durulayabildim. Görüyor musun gıcıyı?
Aç da hava alsın Kadir, aç.
Bana bak, sen camıma tel sıçratmazsın değil mi? Şimdi sen buzdolabına girdin, ben de şu yağ... Evet, dış ses sarı bezle kendini kapattı gördüğünüz gibi. Adamcağız görünmemek için elinden... Seni sezon finalinde gösterelim.
Boş ver Kadir, gizemi bozmayalım.
Ben de şu yağlı fırını alayım. Uzun zamandır şöyle yağ terlemiyorduk. Haydi gelin bir yağlı fırın terleyelim.
Çok iddialı konuştuğu için o fırın olsun, ocak olsun, buzdolabının özellikle lastiklerini zaten sildim. Sizler görmüştünüz. Tek tek bakacağım onlara.
Evet, fırınımızı aldık şimdi gördün. Ay eskiden ne kadar yağlı fırınlar ocaklar temizliyorduk biz. Bu ara o kadar çıkmıyor.
Yat kalk dua et, İşin bu aralar daha kolay Kadir.
Oh bak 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 bak. Ha?
Seni almaya geldiler herhalde.
Çocuğu bakkala yollamıştım, ekmek getirdi herhalde.
Dur dur, ben açarım kapıyı.
Başla gel.
Kim o?
Kadir bunun fişi falan takılı değil değil mi abla?
Yok ablam, yerde fişi. Heh, bir güzel. Dışını bir yapalım önce. Oo. Az önce camdan karşı komşu çıkmış, bana diyor ki ya diyor sen bu kadar titiz çocuksun diyor. Nasıl temizliyorsun öyle kirli evleri? Dedim ki abla dedim ben seviyorum dedim. Titizim diye kirli eve girmeyeyim mi yani?
Yani.
Temizlik yapmadan dedim titiz mi olunur?
Doğru.
En sonunda ikna edemedim, dedim ki abla dedim o kadar parayı sana verseler sen de temizlersin. Ondan sonra camı kapattı girdi içeriye.
Utanmıştır sorduğu soruda.
Ana kaldı benden dert akı. Salonun camını da diyor ki niye üstleri silmediniz? Dedim çok derdi neydi gele sen sileydin.
Dolapları temizleme esnasında eli hızlıydı ama süre olarak sanki dolaplarda çok fazla süre harcadığını düşünüyorum. Detaya girdiğinden olabilir.
Evet evet evet. Oh. Şimdi şöyle bakar mısın? Bir elini vur bakayım, hiç yapışkanlık var mı?
Vurmayayım hiç.
Vur vur, bir elini vur. Bak. Hiçbir, yalnız evdeki çok en büyük sorunumuz sular çok az akıyor. Şimdi cama gireceğim. Fırının camına gireceğim. Şöyle bir açayım. Of hazırım. Evet bak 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 bak.
Bir saniye.
Ha.
Kadir'im dur.
Durdum ablam.
Hatice abla hadi biraz hızlı olalım.
Evet.
Bu arada hakikaten çocuğu bakkala göndermişsin gibi iki tane çocuk geldi az önce Kadir.
Çocuk mu geldi?
Evet geldiler.
Hani neredeler?
Çocuklar hadi gelin buraya.
Oy seni yaradana ölsünler.
Nejat geldi.
Hoş geldin. İsmin ne? Nejat mı cidden ismi?
Emirhan.
Emirhan. Hoş geldin Emirhan.
Bak burada bir ziyaretçin daha var.
Oo, böreği de geldi. Vallahi kolu komşu.
Konu komşu döktürmüş valla.
Gel gel. Senin ismin ne? Ne?
Hamza Aşar.
Hamza Aşar maşallah hoş geldiniz.
Maşallah hepsi de iki isimli.
Çifter çifter.
Hangi ismini kullanıyorsun?
Emirhan.
Emirhan.
Abi, Kadir abi hep izliyoruz seni.
Hey.
Niye izliyorsun Kadir abini?
Temizlik yapıyor, güzel.
Her temizlik yapan da izlenmez ki Emirhancığım. Kadir abinin nesini seviyorsun?
Güzel, eğlenceli.
Gülmek için izliyorsun o zaman.
Bazen.
Beni böyle yabancı gibi mi görüyorsunuz yoksa evden biriymişim gibi mi?
Yoksa bakkalın çırağı gibi mi?
<laughs> Hani böyle arkadaşınız gibi görüyor musunuz beni izlerken? Hey, gözleri ne kadar güzel, kahverengi büyük büyük. En çok nereyi temizlememi seviyorsunuz?
Her yere.
Her yeri.
Ben dolabın üstüne.
Dolabın üstüne bak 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 detaylara önem veriyor. Yarışmacılara kızıyor musun bari bazen böyle düşük puan verdiklerinde? Kızmıyorsun ama bana ne diyorsun, ne yaparlarsa yapsınlar.
Vallahi iyi ki geldiniz çocuklar.
Çok memnun oldum geldiğinize. Şöyle o zaman hep birlikte bir kameraya el sallayın, bir hatıra kalsın. Bundan belki 30 yıl sonra dersiniz ki biz kameraya çıktık, şu yaştaydık.
Ben kimim biliyor musunuz çocuklar?
Dış ses mi?
Dış ses. Bak bu mavili abi dış ses. Hani yüzü görünmüyor da sesi var ya. O abi bu işte.
Genellikle komiklik yapan.
Evet, komiklik yapan. Çok memnun oldum tekrardan geldiğinize.
Harikasınız çocuklar. Çakın bakalım.
Oh.
Aa Kadir'ciğim, bugün misafirlerin eksik olmuyor. Şimdi de bir hanımefendi geldi.
Oh, çok teşekkürler. Vallahi bugün.
Kabul günü mübarek.
Çok teşekkürler. Resim çek.
Vallahi poz vermeye gelmiş sanki.
Hangi kamera şöyle bir çeksin bizi? Çok teşekkürler. Sen de mi burada oturuyorsun? Evet. Eline koluna sağlık.
Duyduğuma göre bu gencecik hanımefendi temizliğe de pek meraklıymış Kadir.
İnşallah önümüzdeki sezonda olursak, yaşında yeterse gel bir yarış şöyle güzelce. Ayağına sağlık tekrardan. Tamam. Çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Bu bölümü de açar izler, telefonda açar paylaşırsın, hatıra kalır sana.
Hadi kameradan annene babana da bir şey söyle.
Anne ve babama saygılar.
Oh ağzına sağlık.
Ayşe abla dün çok konuştu, bayağı bir şov yaptı ama bugün o evin üstesinden gelebileceğini zannetmiyorum.
Bir şey ye, bir şey, bir şey. Sinan Çiğ arkadan öldü öldü. Bak bak ağzıma.
Biliyorsun Kadir, Sinan hep aç.
Bütün işimiz yaptık. Tansiyon düşüyor ablam. Kadın kendinden geçti ya. Vallahi. Yani insanın seven olması çok güzel bir şey. Kız aç ağzını.
Kız bu çıkmıyor.
Aç, aç, aç. Aç, aç kız, kız aç ha. Bak hangi sunucu yarışmacısını böyle eliyle besliyor. Kıymetime geçmez ama.
Ayşe abla bence hepsini yetiştiremez gibi geliyor. İlla ki eksikleri kalacak. Herkesin kalacak zaten.
Buzdolabının ayrıntısına girmişti. Lastiklerini tornavidaya bez geçirmiş şekilde temizliyordu. Fakat en son göreceğim detaylara ne kadar dikkat ettiğini. Mutfakta çok fazla zaman harcadığını düşünüyorum.
Hadi Kadir çabuk. Vallahi zamanımız kalmadı.
Tamam tamam, aha da gel de burayı da bir gör bak. Bak bak bak.
Ayşe Hanım siz ne durumdasınız? Bitti mi her yer?
Bitti bitti, her yer bitti.
Banyo zorlar biraz. Örümcekler yine her yerde var. Şofben var. Tuvaletin içi bayağı pis. Oraları temizlemesi gerekiyor. Orada kalıntı kalmasını istemiyorum.
Ah Ayşe Hanım ah. Kadir sildiğiniz yerleri hep çizdi.
Tamam, hemen siliyorum.
Elimle mi çizdim? Delirtme beni.
Çizdin ama sonuçta.
Makineyi alaydın o zaman ucundan beraber çekeydik.
Evet Kadir. An itibariyle banyo için kalan süreniz tam 17 dakika.
Çabuk geç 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 hadi klozete.
Geçti.
Hadi hadi hadi. Banyo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.